Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft ama yalan söylememiz gerekiyor. Şu anda bizim
Kardeşim şu anda arkanda bir köy var. Görmedin şurada.
Köy.
Oralara gidip belki.
Burada bir şey var. Orada
Oraya gitme kardeşim, orada seni öldürecekler. Köye git, orada kasıl. Ondan sonra.
Şu anda arkadaşlar bir tane maden bulduk. Şu anda arkadaşlar bir tane maden bulduk. Şimdi de elmas bulacağız. Elmas bulmamız lazım. Gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bir taş bulduk. Şimdi onu kırmaya gidiyoruz. Ve hemen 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 gidelim gidelim. İşte taşımız burada. Şu anda kırıyoruz kırıyoruz ve aldık. Şu anda bir kılıç yapıyoruz. Şu anda bir tahta. Şimdi bir masa yapıyoruz. Şimdi de balta. Şu anda bir balta yapıyoruz. Yaptık. Şu anda bunu kırmıyoruz. Burada bir tavuk var. Öldürelim bunu. Tavuklar gelin buraya. Tavuk tavuk. Tavukları öldürelim hemen. Kaçmasınlar. Gel buraya tavuk gel. Şu anda bir burada buğday var. Bunu kıralım buğday. Oo, kıralım. Bunlar tohum arkadaşlar. Bunlar da bir patates. Çok güzel, çok güzel. Bunları da şimdi atıyoruz.
Şimdi burada bir çalışma masası var. Burada bir tahta var. Tahtayı kırıyoruz. Lazım olur. Şu anda biz bunu alıyoruz. Almıyoruz yani. Şimdi buradan düşmüyoruz. Aa! Atalım.
Adem buna baxın. Adem gel buna bax. Adem. Ay deyə gel buna baxın.
Başlat. Şimdi bir buğday bulmalıyız. Buğday, buğday. Buğday neredesin? Neredesin? Aha. Burada bir buğday varmış. Şu anda bir tahta kazıyoruz. Hemen tahtaları kazalım. Aldım. Şimdi aldım. Şimdi buraya şimdi bunun şimdi bu tahtanı kırıyoruz. Bu creeper'ı kırıyoruz. Kırıyoruz. Kırdık ve içinden demir çıktı ve oyunda kazandık. Ama biraz oynayacağız. Bu ne? Bu zombi mi? Zombi yürü git yala. Bu ne? Çimen mi? Çimen mi lan bu? Şimdi kırıyoruz. Kır kır kır. Bir bu tahta. Anladınız mı? Odun yani. Burada da bir taş var. Taş. Bunu demiyorum. Bunu diyorum. Taş bu. Şimdi burada bir toprak var. Toprağı kıralım. Bir. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çünkü demiri bulduk. Yani tahtanı bulduk şimdi burada. Ve oyunun kazandığı biz olduk. Şimdi bunlar bizi öldüremez. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.